İstanbul'da sonbaharın en güzel yaşandığı yerlerden bir tanesi olan Arboretum'dan herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi yapraklar yerlerde. Biraz daha kış moduna geçiyoruz şu anda ama yine de muhteşem gözüküyor. Sonbaharın en güzel renkleri. Tam bir renk cümbüşü. Atatürk Arboretum'da üç tane göl bulunuyor. Şu anda da en sevdiğim göllerden bir tanesindeyim. Çünkü burada yansımalar özellikle ve renkler harika gördüğünüz gibi. Diyelim ki sonbaharda Yedi Göllere, Artvin'e, Karagöl'e gidemediniz. İşte size en güzel noktalardan bir tanesi özellikle Arboretum'da bulunan bu gölü Artvin'e çok benzetiyorum, Karagöl'e.